Merhaba, ben Engin Aksoy. on altı yıldır Vodafone Türkiye'de çalışıyorum ve şu anda Vodafone Türkiye C E O'suyum. Yaklaşık otuz yıldır da iş hayatının içerisindeyim. Üniversite arkadaşlarımdan bazılarıyla görüşüyoruz. Hala hepsi soruyor abi nasıl oldu diye. Sen nasıl bu seviyelere geldin? Yani üniversiteyken hiç hayal edemezdik diye soruyorlar. Ama iş hayatımın başından beri beni tanıyanlar da daha farklı yorum yapıyorlar. Çünkü iş hayatının başından beri gerçekten çok yoğun çalışan, kendini işe adayan otuz yılım var. Ama öğrencilik hayatıma baktığımda tam aynı şeyleri söylemem mümkün değil. Ben hep şunu söylüyorum, duvarlara yazmakla olmuyor. Hani şirketin üç tane prensibi var. Bu üç prensip bunlar diye her yere yazmak, şirket içi eğitim yapmakla kültür oluşmuyor. Aynı nasıl evde bir aile içerisinde çocuk yetiştirirken çocuğa işte şunları şunları yap dersen ama sen kendin bunları yapmıyorsan çocuk senden duyduğunu değil gördüğünü aslında yapıyor. Aynı şey şirketler için de geçerli. Engin Aksoy markasının value proposition'ı nedir? Göründüğün gibi ol, olduğun gibi görün değil. bin dokuz yüz seksen dokuz Kocaeli Anadolu Lisesi mezunuyum. Daha sonra da İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat bölümünü bitirdim. Bitirdikten sonra bir yıl çalıştım ve daha sonra da İngiltere'de yüksek lisans eğitimi aldım. Tekrar Türkiye'ye dönerek iş hayatına devam ettim. on yedi yıl Gölcük'te yaşadım bin dokuz yüz yetmiş beş doksan iki arasında. Eğitim hayatımın da önemli bir kısmı orada geçti. Aslında hem ilk öğretim hem orta öğretim. Gölcük Barbaros Hayrettin Paşa İlkokulu isimden de anlaşılacağı üzere daha böyle askeriyenin hakim olduğu bir yer. Daha sonra Kocaeli Anadolu Lisesi'nde okudum. Annem ilkokul öğretmeniydi. Babam da askeriyede görevliydi. Uzun yıllarımız Gölcük'te geçti. Benim hayatımda önemli bir etki yapmıştır. Hem bir yandan eğitim seviyesinin belli bir düzeyde olduğu bir şehir. Aynı zamanda donanma orada olduğu için tersanenin de olduğu bir şehir. Çok kalabalık bir işçi grubu ve memur grubunun olduğu bir şehir. Çalışan oranının çok yüksek olduğu bir ilçe. Hayatımda çok güzel etkileri olduğunu söyleyebilirim Gölcük'ün. Asker deyince böyle disiplin akla geliyor. Babam da aynı zamanda hakimdi. Dolayısıyla böyle bir disiplin olduğunu söyleyebiliriz evde. Hem de eğitime önem verilen bir ailede büyüdüm. Sürekli okuma, eğitim, bunlar aslında geleneksel belki de Türkiye'de çoğunluk memur segmentinin çocuklarının bizim dönemimizde özellikle aldığı eğitime paralel bir eğitim aldım. Dediğim gibi ailede hem eğitim çok önemliydi hem de kendini geliştirme konusunda çok teşvik edildim. Ben hatırlıyorum ilkokuldan başlayarak daha ilkokullardan başlayarak her gün elime bir gazetenin Köşe yazısı kıvrılarak verilirdi. Daha böyle basit, o yaştaki çocukların okuyabileceği köşe yazıları ama yine de ciddi köşe yazıları. O zamanlar işte Hasan Pulur'un köşe yazıları vardı. İşte böyle çok fıkralar falan olurdu. Onları okurdum. Rauf Tamer vardı, onun köşe yazıları. Yavuz Donat hala da yazıyor kendisi. Onların köşe yazıları daha böyle rahat okunabilecek köşe yazılarını annemin böyle katlayıp ilkokuldan itibaren verdiğini hatırlıyorum gazetelerde. Bunu bu akşam okuyacaksın diye. Çok kitap okuyarak hem eğlenerek hem de belli bir eğitim seviyesindeki bir çevrede iyi bir çocukluk geçirdiğimi söyleyebilirim ve gençlik geçirdiğimi söyleyebilirim. Öğrencilik hayatıma şöyle ilkokuldan başlayacak olursak ilkokulda başarılı bir öğrenciydim. Hatta bizim ilkokuldan ilk kez Anadolu Lisesi'ni kazanan öğrenci bendim. Barbaros Hayrettin Paşa İlkokulu Gölcük'te daha çok işçi kesiminin çocuklarının da gittiği bir okul. İyi bir eğitim veriliyordu ama böyle çok yüksek eğitim hırsları yoktu ve eğitim hedefleri de belki yoktu. İlk Anadolu Lisesi'ni kazanan öğrenci benim orada. İlkokulda başarılı bir öğrenciydim. Ortaokul liseye geldiğimizde de orta, ortanın biraz üstü diyebilirim. Çok başarılı bir öğrenciydim diyemem ama başarısız da diyemem. Ne derler? Beşi geç altıdan şaşma mıydı? Neydi, öyle bir söz vardır. Öyle beş altı o şekilde gitti ortaokul ve lise. Daha sonra üniversite sınavına girdiğimde aslında diş hekimliği fakültesi kazandım. Marmara Üniversitesi İngilizce Diş Hekimliği. Halam diş hekimiydi, eniştem diş hekimiydi, Gölcük'te onlar da. Babam da tıp okumamı istiyordu. Ben de dedim ki tıp biraz zor. Zorunlu hizmet, ihtisas falan, en azından ona yakın bir şey olsun. Hem de biraz daha aşina olduğum bir meslek olsun. Diş hekimliğine girdim. Bir sene orada okudum Marmara İngilizce Diş Hekimliği'nde. Fakat bana göre olmadığını bir sene içerisinde, aslında bir ay içerisinde gördüm. Ve hemen bir üniversite değişikliği yapma kararı aldım. Diş hekimliğini yapamayacağım ve bana göre olmadığını gördüğüm anda üniversite değiştirmeye karar verdim. Aslında pek de hazırlanamadan sınavlara girdim. Ve bin dokuz yüz doksan dört yılında da İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat'tan mezun oldum. Neden İktisat Fakültesini tercih ettim? Ekonomiye ilgim vardı. Az önce bahsettiğim gibi okumak, gazete takibi, kitapları takibi, ekonomiye ilgim vardı. Bir de o dönemlerde hep böyle başarılı profesyonel yöneticilerin genelde bankacı falan olduğunu görüyordum. Veya da bende öyle bir e, iz kalmış. Hani gazeteleri okuduğumuzda işte başarılı bankacı İsviçre'ye gitti, İsviçre'de çalışıyor, İngiltere'de çalışıyor falan gibi hep böyle sanki bankacılar ve finans dünyası daha çok benim iş dünyası algımda yer etmiş. Dolayısıyla oradan ekonomi okumayı tercih ettim ve doksan, bin dokuz yüz doksan yılında da İktisat Fakültesi'ne girdim. Orada da öğrenciliğim yine ortalama bir öğrenciydim. Zamanında okulumu bitirdim ama çok başarılı bir öğrenci olduğumu söyleyemem ama ortanın biraz üstü diyelim. Öğrencilik hayatım öyle geçti.
E, tabii şöyle, üniversite eğitimi tabii ki önemli. Öğrenmeyi öğreniyorsunuz. İkincisi de kendinizi ne kadar doldurursanız o kadar faydalı. Dolayısıyla eğitimin önemini inkar etmek mümkün değil. Ama öte yandan da her başarılı öğrenci iş hayatında çok başarılı olacak diye bir şey yok. Veya her ortalama öğrenci de iş hayatında ortalama olacak diye bir şey yok. İş hayatında tabii başarıyı getiren pek çok faktör var. Bana göre bir tanesi de kendini doldurabilmek, farklı perspektiflerle doldurabilmek. Yani sadece okuldaki, üniversitedeki derslerle değil, özellikle Türkiye'deki eğitim sistemimizde eğitim çok daha dar bir perspektiften ele alındığı için, çok daha teorik ele alındığı için sadece bu yeterli olmuyor. Ve burada elde edilen başarı da tek başına iş dünyasında başarıyı getirmiyor. Onun için kendini ne kadar çok yönlü yetiştirirsen, ne kadar doldurabilirsen, ne kadar deneyim kazanabilirsen tabii ki iş dünyasında da o kadar hazırlanmış oluyorsun. İş dünyasında başarının pek çok farklı faktörleri var. Eğitimdeki başarıyla bunları böyle yüzde yüz eşleştirmemiz mümkün değil. Ama tabii ki iyi bir eğitim almak ve o yılları da iyi geçirmenin de muhakkak bir artısı vardır ama başarılı öğrenci iş hayatında başarılı olacak diye bir şey yok. Çok başarılı olmayan öğrenci de çok başarılı olamayacak diye bir şey de yok. Bunun iş dünyasında çok fazla sayıda örneğini görüyoruz aslında. Üniversite arkadaşlarımdan bazılarıyla görüşüyoruz. E, Hala hepsi soruyor abi nasıl oldu diye. Sen nasıl bu seviyelere geldin? Yani üniversiteyken hiç hayal edemezdik diye soruyorlar. Ama iş hayatımın başından beri beni tanıyanlar da daha farklı yorum yapıyorlar. Çünkü iş hayatının başından beri gerçekten çok yoğun çalışan, kendini işe adayan otuz yılım var. Ama öğrencilik hayatıma baktığımda tam aynı şeyleri söylemem mümkün değil. Onun için öğrencilik yıllarındaki arkadaşlarım <laughs> bu konuda espriler yapıyorlar. İş hayatına aslında az önce belirttiğim gibi daha çok finans alanında başlamak istiyordum. Fakat bir tanıdığımın da referansıyla Coca-Cola'da bir iş görüşmesine gittim. Ve orada da satış ekibinde boş bir pozisyon olduğunu söylediler. Şimdi Coca-Cola tabii ki çok iyi bir şirket, uluslararası bir şirket. O dönemde benim için cazip bir iş fırsatıydı. Yani okulu daha bitirmek üzereyken, diploma almak üzereyken iş bulmak tabii ki bir üniversite öğrencisi veya yeni mezun için çok değerli. Onun için bu fırsatı kaçırmak istemedim ve satış departmanında işe başladım. Aslında hedefim finans departmanında işe başlamaktı. Ve bir yılımı da Coca-Cola'da bu şekilde geçirdim. Tabii ki üniversitedeyken hayal ettiğiniz iş ortamıyla işe başladığınızda gördüğünüz gerçeklik birbirinden çok farklı oluyor. Bir satış temsilcisi olarak bana bir bölge verildi. O bölge içerisinde bakkal, restoran, çay bahçesi, aklınıza ne varsa, hangi satış noktası varsa Coca-Cola'nın hepsini ziyaret edip sipariş alıyordum. Aslında yaptığım iş oydu. Tabii ki üniversite okurken böyle bir şey hayal etmiyorsunuz. Ya diyorsunuz bu işi ben mi yapacağım diyorsunuz. Fakat oradan tabii ki çok şey öğrendim ve bunun faydasını daha sonraki yıllarda da çok gördüm. Dolayısıyla iş hayatına gerçekten o noktalardan başlamak ve gerçekten işin mutfağında işi öğrenmenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Coca-Cola'ya başlangıcım da bu şekilde oldu.
Coca-Cola'daki bir yıllık deneyimim şimdi geriye dönüp baktığımda çok değerliydi ve çok memnunum. Ama o dönem içerisinde baktığımda tabii o zaman yirmi üç yaşındayım. Az önce bahsettiğim çok farklı beklentilerim var. Bakkalları dolaşıp sipariş almak değil. Dolayısıyla dedim ki ben yine aslında bir finans tarafına geçmeliyim. Ve o dönemde İngiltere'de e, yüksek lisans için Coca-Cola'dan ayrıldım. Ve aslında finans alanında yapmayı düşünüyordum. Fakat kısmet finansın başvuru tarihlerini kaçırmışız. Pazarlama alanında yüksek lisans yaptım. Döndüm. İş bakarken askerdeydim hatta. Döndüm, askerliğimi yaptım. Askerdeyken iş başvuruları yapıyorum. Bir iki tane şirketten iş teklifi geldi. Daha doğrusu görüşmeye çağırdılar. Ve görüşmeye çağırdıkları tüm pozisyonlarda satış pozisyonu. Finansla ilgili hiçbir yerden bir davet gelmedi. <laughs> Öyle olunca kaderim ikinci defa satışla kesişmiş oldu. Ve o noktadan sonra da gerçekten çok severek yaptım. Michelin'de başladım. Michelin'de bir yıl satış temsilciliği yaptım. Sonra da iki yılda bölgeler müdürlüğü yaptım. Ankara'nın batısı diyelim yani Ankara'ya kadar olan bölümden sorumluydum. E, oldukça keyifli bir üç yılım geçti orada. E, ve gerçekten de çok şey öğrendiğim bir yerdir orası da. Daha sonra da iki bin yılında da oradan ayrıldım. Nike Türkiye'de operasyonunu kuruyordu. Türkiye operasyonunu kuruyordu. Vepa distribütördü. Onlardan alıp Türkiye'de kendi operasyonunu kuracaktı. Yeni bir ekip kuruluyordu yani. Oradaki yine bir o zaman Hürriyet'in İ K iki vardı. O İ K ikideki ilanları da gördüm. Satış temsilcisi arıyor Nike. Ben de Headhunter'ın telefonu da var altta. O zamanlar öyleydi. Şimdiki gibi böyle mail at falan gibi bir şey yoktu. Telefonunu aradım. Dedim ki satış temsilcisi arıyor musunuz? Ben satış temsilcisi pozisyonuyla ilgilenmiyorum ama şirket yeni kurulduğuna göre ve satış temsilcisi aradığınıza göre satış müdürü de arıyorsunuzdur dedim. Onlar da arıyoruz dediler ve görüşmeye çağırdılar. Yani proaktif bir şey oldu, yaklaşım oldu diyeyim. Aslında ilan satış temsilcisi ilanıydı. Ben arayıp satış müdürlüğüne başvurmak istediğimi söyledim. Onlar da beni görüşmeye çağırdılar. Ondan sonraki süreçte de Nike'daki iş hayatımda başladı. Hatta şöyle güzel bir anım da var. İlk görüşmeyi burada yaptık. İşte o zaman tabii burada hiçbir ekibi olmadığı için Nike'ın yurt dışından geldiler görüşmeye. İlk görüşmeyi yaptık. İkinci görüşme için Hollanda'ya davet edecekler. Görüşmeye sonra dediler ki beğendiğiniz işte futbol, spor konuştuk. Beğendiğiniz bir futbolcu var mı? Dedim Eric Cantona'yı ben çok beğeniyorum. Bana ikinci görüşme için davet geldi. Görüşme yeri Nike'ın e, Hollanda'da Hilversum'daki headquarter'ı Eric Cantona binası. Dedim herhalde şaka yapıyorlar. Sonra hakikaten gerçekten Eric Cantona binası varmış. Ben de Eric Cantona dediğim için sevdiğim sporcu olarak, beğendiğim sporcu olarak e, benle görüşmeyi de oraya almışlar. Daha sonra iki bin yılında Nike'da başladım ve iki bin altıya kadar Türkiye'de çalıştım. iki bin altı yılında da Nike içerisinde bir e, kariyer fırsatı oldu. Hollanda'da genel merkezde E M E A bölgesi futbol kategorisinden sorumlu yönetici oldum. O Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesinde ve iki yılı aşkın bir sürede e, Hollanda'da çalıştım.
Aslında Nike'da işimi tabii çok severek yaptığım bir işti o da. Şimdi geriye dönüp baktığımda zaten çalıştığım şirketlerde hep severek çalıştığımı söyleyebilirim. Nike'dan da çok hem yaptığım işi çok seviyordum hem de şirketin ruhunu ve şirketin ortamını çok seviyordum. Fakat sekiz sene Nike, üç sene Michelin, bir sene Coca-Cola, on iki yıl ürün sattığım için hizmet sektörüne geçmek istedim. Ve hizmet sektöründe de aklıma üç tane sektör geldi. Birisi telekomünikasyon, birisi bankacılık, birisi lojistik. Bir headhunter'la konuştum. Ee, dedi ki ya sana en uygun olabilecek aslında, senin tanıdığım kadarıyla senin yapına en uygun olabilecek telekomünikasyon sektörü dedi. Ve dedi Vodafone'da yeni bir yapılanma var. Bu yapılanma içerisinde seni de değerlendirebilirler. Ben seni hemen bir görüştüreyim dedi. Aslında ben bir iki yıl sonrası için planımı paylaşmıştım headhunter'la. Fakat böyle çok hızlı bir şekilde iki hafta içerisinde görüştük. Hatta ne pozisyon olduğunu bile görüşürken dahi bilmiyordum. Çünkü belli bir pozisyon da yoktu. Ama çok hızlı ilerledi süreç. Vodafone'da o zaman bir yapılanma vardı. Ve o yapılanmada ben de çok hızlı bir süreç içerisinde Vodafone'a başladım. iki bin sekiz bir Nisan'da. İlk başladığım pozisyon Head of Strategy'ydi. Strateji direktörlüğü. Dediler ki sen üç dört ay bu pozisyonu yap. Çünkü sektör dışından geliyorsun. Hem şirkette neler var onu öğrenirsin, hem piyasayı öğrenirsin. Daha sonra da farklı bir pozisyonda seni değerlendireceğiz. O şekilde şimdi düşünüyorum nasıl böyle bir riski almışım. Yani çok bilinmez bir pozisyona çok iyi bir işten geliyorsunuz. Şimdi baktığınızda alması gerçekten çok zor bir risk. Çok kişi de almaz böyle bir risk. Yani yurt dışından geri taşınacaksınız. Pozisyon çok net değil. Şirketin o dönemki durumu çok net değil. Geldik, başladık. Sonra da üç dört ay sonra da satış direktörlüğüne geçtim. dört yıl satış direktörlüğü yaptım. Daha sonra kurumsal iş biriminden sorumlu icra kurulu başkan yardımcısı oldum. dört yıl o görevi yaptım. Sonra dört yılda bireysel iş biriminden sorumlu icra kurulu başkan yardımcılığını yaptım. üç yılı aşkın bir süredir de Vodafone Türkiye'nin C E O'suyum. Şimdi birincisi ben hep samimiyet ve şeffaflık olarak değerlendiriyorum. Yaptığımız her işte mutlaka samimi olmamız gerekiyor. Hem müşterilerimize karşı, hem çalışma arkadaşlarımıza karşı, hem de ekosistemimize karşı. Bu kültürü oturtmak istiyoruz. Bu kültürü oturtmakla aslında kendin böyle olursan oluyor. Yani yoksa ben hep şunu söylüyorum, duvarlara yazmakla olmuyor. Hani şirketin üç tane prensibi var. Bu üç prensip bunlar diye her yere yazmak, şirket içi eğitim yapmakla kültür oluşmuyor. Aynı nasıl evde bir aile içerisinde çocuk yetiştirirken çocuğa işte şunları şunları yap dersen, üç şey söylersen ama sen kendin bunları yapmıyorsan çocuk senden duyduğunu değil, Gördüğünü aslında yapıyor. Aynı şey şirketler için de geçerli. Burada biz neler yapıyorsak, çalışma arkadaşlarımız neler yapıyorsa, ekosistemimiz neler yapıyorsa dışarıya da o yansıyor. Ve benim için birinci öncelik samimi ve şeffaf olmak. İkinci öncelik sahiplenmek. Yani işi gerçekten kendi işin gibi yapmak. Çünkü profesyonel iş dünyasında en çok karşılaştığımız konulardan bir tanesi. Yani profesyonelliğin tanımıyla ilgili farklı yorumlar var. Yani sekiz beş çalışmak da bir tarz. O işi kendi işin gibi benimseyerek çalışmak da bir yaklaşım. Ben ikinci konunun işi gerçekten sahiplenmek olduğunu düşünüyorum. Üçüncü konu da aslında tüm paydaşlarımızı mutlu etmek dengeli bir şekilde. Biz dört tane temel paydaş belirledik. Müşterilerimiz, çalışma arkadaşlarımız, ekosistemimiz, yani bayilerimiz, iş ortaklarımız. Dördüncüsü de tabii ki hissedarlarımız. Bu dört paydaşın da mutlu olması gerekiyor. Yani bugün bu Vodafone, mutlu Vodafone diyorum ben veya başka bir şirket. Önemli olan tüm paydaşları aynı anda mutlu edebilmek, bunun doğru dengesini bulabilmek. Yani özetlemek gerekirse üç şey: bir samimiyet, iki işe sahip çıkmak, kendi işin gibi benimsemek. Üçüncüsü de tüm paydaşları mutlu edebilmek. Şu ana kadarki kariyerimi kendim değerlendirecek olursam, ya keşke şunu yapmasaydım veya keşke bu adım yerine şunu atsaydım diyebileceğim çok fazla bir şey açıkçası e, olmadı. E, şu ana kadarki tercihlerimden e, mutluyum. Tabii ki bu tercihlerin bazıları da tesadüfen oldu. Az önce de bahsettim, işte Coca-Cola'ya girişim gibi aslında çok farklı bir sektörde veya farklı bir fonksiyona çalışmak isterken satışta çalışmaya devam etmen gibi. Bazen de insan hayatında tabii ki muhakkak ki şansın da faktörü var. Bazen de yaptığımız tercihlerin belirleyici olduğunu görüyoruz. İşte Vodafone'a geçişim gibi. Doğru zamanda, doğru yerde olmak. Bunun bir kısmı şans olarak düşünüyorum. E, bir kısmı da fırsata hazırlıklı olmak. Yani kendinizi ne kadar doldurursanız ve birikiminiz ne kadar fazla olursa o fırsat geldiği an o fırsatı kapma şansınız oluyor. Ben kendi kariyerime baktığımda dediğim gibi yani geriye dönseydim şunu değiştirirdim diyebileceğim çok fazla bir şey açıkçası yok. Yani daha fazla ne yapmak isterim diye baktığımızda yani bizim kendi şirketimiz bünyesinde zaten yaptığımız amaç odaklı yaklaşımı daha geniş ölçekte daha fazla kişiye ulaştırmak istiyoruz. Hem Türkiye Vodafone Vakfı'yla hem Vodafone Türkiye'nin faaliyetleriyle aslında topluma yaptığımız işin dışında, yani internet sağlayıcılığının dışında da fayda sağlamak, toplumun dönüşümüne, sosyal dönüşümüne fayda sağlamayı hedefliyoruz. Ben de buna daha fazla katkıda bulunmayı hedefliyorum. Son dönemlerde çeşitli S T K'larda da görev alıyorum. Bu daha önce yapmadığım bir şeydi. Son bir iki yılda bu alanda da bazı çalışmalarım var. İşte YASED'in başkanlığını yapıyorum. D E İ K yönetim kurulundayım. Bizim Operatörler Derneğimiz var. Dönüşümlü bir başkanlık modeli var orada. Oranın şu anda başkanıyım. Buraya da Daha önce zaman ayırmazdım bu işlere. Şimdi bu işlere de zaman ayırıyorum. Çünkü e, topluma bir etki yarattığını da e, düşünüyorum. Yaşadım demek için ne yapmak lazım? Yani bir iz bırakmak lazım. Bu insanlarda bıraktığın bir iz olabilir, ailende bıraktığın bir iz olabilir, toplumda bıraktığın bir iz olabilir, iş yerinde bıraktığın, yaptığın işte bıraktığın bir iz olabilir. Sanatçıysan bıraktığın bir eser olabilir. Ama bence yaşadım demek için geride bir yerlerde iz bırakmak lazım.